Bu videomuzda Security Context Holder kullanımına bakıyoruz. Giriş yapmış kullanıcıları alma yöntemi olarak biliniyor. Daha öncesinde Authentication Principal kullanarak bu işlemleri kolayca yapmıştık. Fakat Spring'in arka planını bilmemiz gerekiyor. Özellikle Security Context Holder nasıl kullanılır, bu gibi detaylara bakacağız. Öncelikle bakın, yapmam gereken bu metodun benzerinden bir tane daha oluşturmak. Bu kodları silmek istemiyorum. Dolayısıyla burada bu sefer profil iki olsun. Yine metotta profil iki şeklinde olmuş olsun. Bu sefer herhangi bir parametre almayacağız. Herhangi bir anotasyon burada kullanmayacağız. Şimdi bakın, metodumla ilgili işlemleri yapmaya başlıyorum. Yapmam gereken kullanıcı kayıt olduktan sonra bilgilerini almak. Kullanıcı bilgileri her zaman Security Context Holder'da bulunduğu için buraya Security Context Holder yazıyorum. Şimdi bakın, Security Context Holder'ın üzerine gelirseniz bunun bir class olduğunu görürsünüz. Burada bize Authentication bilgisi lazım. Şimdi Security Context Holder dedikten sonra Context'e gitmemiz gerekiyor. Get Context dedik. Sonrasında artık Authentication bilgisini almam gerekecek. Bakın, burada Authentication şeklinde giriş yapmış kullanıcının bilgilerini alacağım. Burada hemen var dediğim an geriye Authentication döndürdüğünü görmektesiniz. Önceki örneklerimizde bilindiği gibi Get Principal kullanmıştık. Dolayısıyla aslında tüm önemli kısım Principal kısmında bulunuyor. Biz Authentication'ın Principal kısmına ihtiyacımız var. Bakın, Get Principal şeklinde yazıyoruz. Fakat dikkat edin, geriye obje döndüreceğini ifade ediyor. Fakat biz ne demiştik? User Details kullanırız. Dolayısıyla buraya User Details, User Details yazıyoruz. Birazdan My User Details'ta yazarız. Şu an sadece User Details yazalım. Sonrasında obje döndürdüğü için bu şekilde bir dönüşüm yaptık. Mantık her zaman aynı. Kullanıcı bilgilerine erişmek istiyorsak Authentication'ı User Details'a döndürüyoruz. Tabi Authentication'ın Get Principal metodunu User Details'a döndürüyoruz. Şimdi kullanıcının ismi, soy ismi nedir? Bunu geriye döndürelim. Bakın, return diyorum. Ardından response entity nokta ok diyorum. Sonrasında içerisine yeni bir map tanımlayacağım. Değerleri burada yazdıralım. Evet, ilk değerimiz kullanıcının ismini yazdıralım. Dolayısıyla username diyorsunuz. Daha sonrasında virgül. User details nokta get username. Bakın, ilk bilgisini yazdırmış olduk. Asla önerilmez. Sadece göstermek amacıyla yazıyorum. Bakın, password dedik. Sonra buraya gelin, virgül deyin. Yine user details nokta get password şeklinde bakın bunu da yazdırmış olduk. Bitti mi? Bitmedi. Buraya yetki deyin. Daha sonrasında gelin. Yine bakın, user details nokta deyin, get authority şeklinde yazdırın. Evet, şimdi bizim bu bilgileri ekrana yazdırmış olmamız gerekiyor dostlar. Bakın, username, password veya rolü şeklinde.
Geliyorum, tekrardan projeyi başlatacağım fakat başlatmadan önce profil ikiye de izin vermem gerekiyor. Dolayısıyla config sınıfını açıyorum. Burada bakın, aynı işlemden bir tane daha yazacağım. Bu sefer ise profil iki yazıyorum. Şimdi projeyi hızlıca ayağa kaldıralım. Bakın, dikkat edin, bu sefer profil değil profil ikiye istekte bulunacağım. Yine burada Basic Authentication kullandığım için deneme bir iki üç gibi bilgileri girdim. Şimdi send'e tıklıyorum. Bakın, yine veriler başarıyla gelmiş oldu. Otorite şeklinde role user, password ve username gelmiş oldu. Önceki dersimizde yaptığımız gibi biz diyelim kendi sınıfımızdaki diğer detayları göstermek istiyoruz. Örneğin bakın, entity'mizde user ikide yaş değeri de bulunmakta. Ben bunu kendim elle my user details'a eklemiştim. Bakın, aşağıda get işlemi yapmıştım. Get yaş şeklinde. Dolayısıyla şimdi çevirme işlemini birazcık daha farklı yapalım. Buraya geliyorum. Burada tekrardan bakın açmam gerekiyor. Authentication controller'ı açtık. Bu sefer bu burada kalsın. Aynı işlemleri üç için yapalım. Sadece profil üç olacak. Bu şekilde. Burada profil üç olsun. Bakın, döndürme işlemi değişecek. Geriye user detail değil, my user details döndüreceğim. Dolayısıyla dönen değer de my user details olsun. Şimdi bakın, farklı alanlarda yazdırabilirim. Yaş diyorum. Ardından virgül user details yazalım. User details nokta get yaş yazdırmış olacağız. Buna lütfen dikkat edin. Bu çalışırken bakın, biz ilk örneğimize dikkat edin. My user details döndürmüştük. Bunun normalini de buraya yazalım. Profil profil sıfır olsun. Bu sefer ise geriye user details, yani toplam dört durumdan da yapmış olduk. Burada yaşı yazdıramıyoruz. Dönüşüm işleminde de şu şekilde olsun. Burada gerçi bakın dönüşüm yapmıyoruz. Şimdi biz tüm yollara izin vermeliyiz. Dolayısıyla tekrardan ayar kısmına gelmem gerekiyor. Config kısmında normalde profil sıfır olmaz fakat şu an hepsini değiştirmemek için böyle yazıyorum. Evet, hepsini düzelttik. Bakın, dört metodumuz var. En üstten gösterelim. Birincisi profil sıfır. Authentication Principal anotasyonunu kullanarak user details'ı yapıyor. Bu da yine Authentication Principal kullanarak my user details'ı yapıyor. Diğerleri de dostlar herhangi bir anotasyon kullanmıyor. Burada user details'a dönüştüreceğiz. Fakat kendi oluşturduğumuz alanları almak için ise my user details'a dönüştüreceğim. Şimdi profil üçü test etmem gerekiyor. Bu sefer burada profil üç yazıyorum. Send işlemine tıklıyorum. Ve bakın, username, yaş, password, authority şeklinde değerlerin gelmiş olduğuna dikkat edin. Yani burada istediğiniz dönüşümü yapabilirsiniz. Asıl amaç security context holder nokta get context nokta get authentication diyerek geriye authentication döndürmek ve bu authentication'ın get principal metodunu kullanmanız gerekiyor.
Bu arada bakın, burada değinmek istediğim bir nokta var. Şimdi biz Authentication'ın get principal metodunu bakın kullandık. Bazı kısa yollar da var. Authentication nokta get name diyerek bakın doğrudan da herhangi bir principal almadan da biz bu işlemleri yapabiliriz. Bakın bu şekilde, bu da kısa yol. Şöyle yazalım. Kısa yol diyelim. Yine bakın şifre içinde bunu yapabilirsiniz. Bu da kimlik bilgilerine örneğin kullanıcı parolasını döner. Genellikle bu fakat null oluyor dostlar. Spring Security oturum açtıktan sonra parolayı tutmadığı için bunu null döndürebilir. Bunu şimdi test edeceğiz. Genellikle null oluyor. Bunun dışında dostlar bakın şu da var. Şunu da gösterelim. Authentication nokta get diyelim. Bakın yine otoriteleri de yazdırabiliriz şu şekilde. Şimdi bunları da dilerseniz ekrana yazdırabilirsiniz ya da buna ilişkin ayrı bir metot yazalım ki farkı daha iyi görün. Şimdi bakın bunun tamamını kopyalıyorum. Bu sefer profil dört için işlemleri yapacağım. Kopyaladım, yapıştırdım ve bu sefer ismi profil dört olsun. Yine path'i de profil dört. Security config kısmında da yine profil dörde izin verelim. Evet bakın profil dört yazdık. Şimdi bu metodu düzenliyoruz. Bu metotta dostlar, bu arada yorum satırları yanlışlıkla silindi mi bakalım. Evet, şurada bir hata oldu. Bunları düzeltelim. Profil üç, profil üçü olduğu gibi kopyaladım. Buraya yapıştırıyorum. Daha sonrasında profil dört. Bu da profil dört. Şimdi biz bu yorum satırındaki değerleri kullanacağız. Get principal'ı bakın kullanmayacağız. Dikkat edin. Authentication nokta get name'i burada kullanıyorum. Ardından bakın authentication nokta get credentials. Bunu kullanacağım. Genellikle null döner. Yine authority'yi de kullanmak istiyorum. O da authentication nokta get authority'den geliyor bu şekilde. Şimdi bakın bir de bu metodu çalıştırıp sonucu gösterelim. Evet, şimdi bakın profil dörde istekte bulunuyorum. Hemen konsola bakıyorum. Bakın null pointer exception aldığımı görmektesiniz. Burada credentials kısmı null geldiği için bu şekilde bir hata alıyoruz. Biz burada bakın bunu yazdırmayalım. Bunu siliyoruz. Şimdi tekrardan çalıştıralım. Ve evet, Postman'da istek yolladığımızda profil dört şeklinde deneme ve role user gelmiş oldu. Burada en önemli nokta özellikle credentials kısmının null döndüreceği. Dolayısıyla hemen buraya yorum satırına devam edelim. Null döndürür kullanma şeklinde yazalım. Zaten şifreyi döndürmemeniz gerektiğini de söylemiştik.
Evet, şu an hemen hemen bakın tüm yöntemlerden bahsettik. Authentication'ın yine kısa metotları var burada, tek tek çevirme işlemi yapmadan, böyle uğraşmadan authentication nokta getName veya authentication nokta getAuthorities diyerek yazdırabiliyorsunuz. Fakat özel yapı kullanacaksanız MyUserDetails gibi dönüşüm yapmak en iyi seçenek. Hoşça kalın.